Güzel gidiyor. İnşallah beğenirsiniz. Şu an boyama yapıyorum. Ben bunu bitireyim, öyle yapayım. Oh, etek bitti. Zorlandım ama. Şimdi üstüne geçiyorum. Bunu pembe. Akşam güneş güneş güneş. Bu sesi, bu şarkıyı çok seviyorum arkadaşlar. Siz de seviyorsanız yoruma yazmayı unutmayın. Ben bunu boyayayım. Ve bu, et, bu kıyafet bitti. Diğer kıyafet yani ikinci numara. Hemen başlıyoruz. Şimdi bunu yapıyoruz. Hemen açalım. Açıldı. Bitti. Üçüncü numara. Tabii ki de bunu siyah. Daha bunu daha güzel olur. Hemen. Ya da mavi daha güzel olur. Hemen mavi. Üç numara bitti. Dördüncü numara. Dördüncü numara. Büyük etek çok zor. Hemen başlayalım. Hemen yeşile boyuyoruz. Dört de bitti. Hemen beşinci numara. Bir kere de kahverengi. Beş de bitti. Hemen altıncı numarayı gösteriyorum. Altıncı numara. Ayakkabı. En sevdiğim renk altın rengi. Çok büyüdü. Şimdi hemen başlayalım. Altımız da bitti. Şimdi hemen yediyi gösteriyorum. Ucumuz hazır. Hemen başlayalım. Yedi de bitti. Hemen sekizi gösteriyorum. Sekiz de bunun gibi. Çok güzel gözüküyor. Bu sefer bunu kullanacağım ama ucunu açacağım. Hemen açıldı. Hem de çok güzel. Hemen deniyoruz. Bu kadar güzel olacağını zannetmiyordum. Şimdi hemen dokuz. dokuz böyle bir kemer. Bunu da siyaha boyayacağız tabii. Ya da griye boyayalım. Daha güzel. dokuz da bitti. Şimdi en güzel kısmı on. on bir çanta. Bunu tabii ki de açık mavi. Evet, hemen başlayalım. Tabii ki her zaman güzel oldu. onuncu numaram. Sizi çok seviyorum. Her zaman beni izlemeye devam edin. Ee, şimdi kızımı göstereceğim. Hemen geliyorum. Kızım burada. Diğer videoda görüşürüz.